Oğlum aç. Büyük Selçuklu'nun yıkılış nedenleri. Merkezi otoritenin zayıflaması bir numaralı nedendir. Merkezi otoriteyi ne zayıflatır? Eyaletleri yöneten kişilere aşırı yetki verirseniz, bırak odaklamayı. Aşırı yetki verirseniz otorite zayıflar. Ne oluyordu? Hanedan üyelerini vali olarak eyaletlere gönderdiniz yönetici. Onları iç işlerinde serbest bıraktınız. Onlar da onlar da taht kavgası yapacak askeri güce ulaşırlar. Taht kavgası yaparlar. Dolayısıyla isyan çıkar. İsyan çıktığı zaman da merkezi otorite bozulur. İkincisi, ülkeyi hanedan üyeleri arasında paylaştırıyorlar. Diyorlar ki hanedan üyesi birine sen Suriye'ye git. Devlet kur ama benim sözümü dinle. Yani kendi sınırları içerisinde adam devlet kurduruyor. Ama benim emrimi dinleyeceksin. Bu ilişkiye vassallık ilişkisi denir. Malazgirt'i işlemiş miydik? İşlemiştik. Hah, vassallık ilişkisi kuruyor ama hanedan güçlendiği zaman işte o hanedan üyesi başına bela olur, savaşırsın. Kut anlayışı. Kut anlayışını biliyoruz değil mi çocuklar? Hanedanın her üyesi hükümdar olma hakkına sahip olduğu için bu anlayıştan sık sık taht kavgası yaşanır. Ve veraset sisteminin benimsenmesi değil, yanlış yazmışım, belirsizliği.
Belirsiz.
Veraset sistemini biliyoruz değil mi çocuklar?
Hı hı.
Hükümdardan sonra kimin çıkacağının net olarak belli olmasıdır. Hani hanedanın en yaşlı üyesi çıkar dersin, kimin olduğunu isim olarak bilirsin. Ama hükümdardan sonra kut taşıyan birisi çıkar dersen herhangi birisi, taht kavgasına sebep olur. Aslında hepsi taht kavgası sebebi değil mi?
Evet.
Türkmen sorunu. Malazgirt'ten hatırlayın. Türkmenlerle Selçuklu arasında sorun vardı. Selçuklu yerleşik devlet düzenini benimsemişti. Vergi önemliydi, tarım önemliydi, otorite önemliydi, bürokrasideki yazı önemliydi. Türkmense göçebeydi. Tarım alanlarına zarar veriyordu. Vergi vermiyordu, otorite tanımıyordu. Okuma yazma işinde yoktu. Araları bozuk. İşte bu soğukluk dolayısıyla Türkmenler devletin zor zamanında devlete destek olmadılar. Bu da yıkılış nedenlerinden kabul edilir. Oğuz sorunu da hemen hemen aynı. Oğuzlar Müslüman olmayan Oğuzlar değil mi? Müslüman olursa ne diyorduk Oğuz'a? Türkmen diyorduk. Bu Oğuzlar devletin doğusunda yaşayan Müslüman olmayan topluluklardı. Müslüman olmadıkları için devlet bunlara sert davrandı. Ağır vergiler yükledi. Bunlar sık sık ayaklandı ve hatırlarsanız en son hükümdar Sencer Oğuz ayaklanmasını bastırmaya gitti. Yenildi, esir düştü, üç sene esir kaldı, kurtuldu, devletin başına geçti, öldü. Sonuç Oğuz ayaklanmasıyla yıkılmıştır devlet.
Abbasilerin, şunu bir söyleyeyim. Abbasilerin halifeleri Selçuklu'ya düşman. Çünkü Tuğrul halifelerden birinden zorla Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı almıştı. Halife ünvan dağıtan dini lidere dönüşmüştü. Dünyevi hükümdarlık yani siyasi yetkilerini kaybetmişti. Selçuklu'nun yıkılmasını istiyor. Bu yüzden olumsuz propaganda yapıyor. Gerekçelerden birisi bu. Gelelim Atabeyliklerin kurulmasına. Şekli buraya çizdim. Selçuklu ülkeyi eyalete, bölgelere ayırır. Melik denilen hanedan üyeleri eyaletlerin yöneticisidir genelde. Ve bunlar küçük yaşta gönderildiği zaman öğretmen olarak, danışman olarak yanlarına ne veriliyor? Atabey. Ama Melikşah'ın ölümü sonrası Melikler taht kavgası için merkeze gidince Atabeyler burada yalnız kaldılar. Zaten kargaşa burada. Buraya kimse karışmıyor. Adamlar dedi ki biz burada devlet kuralım. Bağımsızlığını ilan etti Atabey. Devlet kurdu. Bunların en ünlüsü işte Harzemşahlardır. E bu parça ayrılmıyor mu çocuklar buradan? Ve gelelim biraz geniş anlatacağım. Batinilerin faaliyetlerine. Batiniler bir suikast örgütüdür çocuklar. Dünyanın ilk suikast örgütü ama süreye dayalı.
Hı hı.
Süre ne kadar olmuş?
Ee, Padişaha suikast düzenliyorlar. Sonra dağıtıyorlar hocam padişahı.
Kaç dakika? Beş dakika olmuş. Güzel.
Alamut kitabını okudunuz mu hocam?
Okudum. Yarısını okudum, vazgeçtim.
Neden?
Sebebini burada <laughs> söyleyemem.
Tamam, teneffüste söylersiniz onu o zaman hocam.
Bartolt'un kitabını mı diyorsun?
Evet.
Sebebi o zaman için video bitsin söylerim sana.
<laughs> Tamam.
Felsefesini de anlayın istiyorum olayların. Çocuklar, Mısır ve Tunus'ta egemen Şii bir devlet vardı. Fatimiler. Amaçları Şiiliği yaymak. Dış politikaları onlara, yani ona yönelik. Büyük Selçuklu'nun sınırıyla uğraşmayalım. İkisi sınırdaş da. Boş verin. Vakit kaybı. Nerede kurulmuştu Büyük Selçuklu çocuklar? İran topraklarında. Sınırları burayı da alır, tekrar söylüyorum. Büyük Selçuklu Sünni İslam dünyasının lideri. Doğu'nun ve Batı'nın sultanlığını aldı ya, ama siyasi lider. Sünnileri savunur. Fatimiler Şiiliği yaymak istiyor.
Bu engel oluyor. Bu ortadan kalkmadıkça Şiiliği rahat yayamazlar. Askeri açıdan Fatimilerin bunları yenme ihtimali de yok. Nasıl Selçuklu'yu zayıflatır ve yıkarız diyorlar. Başka bir yoldan. Devlet adamlarının becerikli olanlarını öldürürüz. Beceriksiz olanlar gelir, ülkede kaos çıkar, devlet zayıflar, yıkılır ve bunu yaptılar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Buradan gelen bir adam var. İran'a geliyor. Selçuklu sınırlarına. Adamın ismi,
Hasan Sabbah. Ömer Hayyam'ın ar- arkadaşı değil mi hocam?
çocuklar aynı okulda okudular diyorlar ama yaş farkı var. Birisi bin sekiz yüz Ömer Hayyam'ın da Nizamül Mülk'ün derler. Nizamül Mülk yanılmıyorsam bin yirmi bir doğumlu. Ömer şey Hasan Sabbah bin ellilerde. Arkadaş olma ihtimali düşük.
Hocam belki doğum tarihleri yalandır. Doğru değildir yani. Öyle değil.
Her şey açık o zamanlar. Her tartışma açık. Hasan Sabbah'ın görevi burada suikastçı yetiştirmek. Ve bir kaleye yerleşiyor çocuklar. Sarp bir kaleye, ordu zor çıkar, çıkamıyor. Alamut Kalesi'ne. Burada yetiştirdiği suikastçiler sayesinde mesela Nizamül Mülk'ü öldürdüler. Çok sayıda devlet adamını da öldürdüler. Selçuklu bunlara Batiniler der. Kelime anlamı, terminolojisi farklı. Oraya girmeyeceğim, tamam mı?
Batı'dan gelen.
Ya önemi yok. Batiniler diye kimi kastediyor Selçuklu?
Hasan Sabbah.
Hasan Sabbah'ın suikastçilerini kastediyor, değil mi? Bu adam Alamut Kalesi'nde suikastçı yetiştirir. Özelliği şudur. Bunların kim olduğunu anlayamazsın. Yani sünni de görünebilir. Toplum içinde yaşarlar. Suikastçı olduğunu bilemezsin. Gölge gibiler. İkincisi, suikastlerini gerçekleştirdikleri zaman bunlar genelde kaçmıyor.
İntihar ediyorlar.
Hayır, kaçmıyor.
Ha.
Kaçmamak ne biliyor musunuz? Bu adam başarır demek, değil mi? Kaçma fikri olan kişi tedbirli olacağı için başarı oranı düşük olur. Şimdi Barthold'da geçiyor senin dediğin ya da benim anlatacağım. Hasan Sabbah Alamut Kalesi'nde sahte bir cennet yaratıp haşhaş denilen uyuşturucuyu verip kafası tam dumanlıyken Şii gencin onu o sahte cennete sokuyorlar. Adam kendini rüyada zannediyor. Rüyada zannettiği cennette kiminle karşılaşıyor? Hasan Sabbah'la. Şimdi dindar bir insanın rüyasında cennete gittiğini ve cennette Hasan Sabbah'ın olduğunu görmesi acayip bir şey değil mi? Yani adam ne derse yaparlar. İşte bunu haşhaşla yaptırdığı iddiasıyla bunlara haşhaşiler denir. Ve bunlar çocuklar dünyanın ilk suikast örgütüdür.
Bu suikast örgütü o kadar etkilidir ki İtalya'da Venedik miydi? Bir yerin şeyini öldürmüşler ya. Liderini öldürmüşler. Birileri tuttu demek. Elinden kimse kurtulamıyor bunlar. Selçuklu yıkamadı. Selçuk'tan sonra Moğollar yıktı bin iki yüz otuzlarda. yüz elli sene ortalığı kasıp kavurdular.
Moğolların yaptığı tek iyi şey hocam.
Hasan Sabbah öyle disiplinlidir ki çocuklar. Sözünü dinlemediği için oğlunu öldürmüş bir adam.
Korkunç.
Oğlunun içki içtiğini falan duymuş. Yani adamdaki disipline bakın. Ve bunlar etkili suikastçiler ya. İngilizce haşhaşi kelimesi yanılmıyorsam şöyle çevriliyor. Assassin. Bilgisayar oyunu oynayanlar biliyor assassin. Suika-, suikastçı demekmiş. Yani suikastçı kelimesinin kökeni haşhaşiler. Bu Hasan Sabbah bununla da kalmaz. Şunlar da var bunlarda Hasan Sabbah. Dai.
Daha evet var.
Dailer Şiiliği yayan, propagandasını yapan din adamlarıdır çocuklar.
Hoca. Daha.
Ve dediğim gibi bin doksanda Nizamülmülk'ü öldürdüler. Melikşah'ın ölümünde parmakları var mı yok mu emin değilim. Ama onun dışında çok sayıda devlet adamını öldürdüler. Ve Melikşah ölümünden sonra Melikşah zaten devlet bir kaosa sürüklendi. otuz sene taht kavgası olmuştu. Fetret devri demiştim ya size. Yani amaçlarına ulaştılar. İşte Hasan Sabbah, Batini, Haşhaşi hikayesi bu çocuklar. Kapatalım mı Hatice?
Açık mıydı hocam?